Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı Serdal Adalı, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, PFDK, sevk edilmesinin ardından oldukça sert bir açıklama yayınladı. Kulübün resmi sosyal medya hesaplarından paylaşılan bir maç pozisyonuna ilişkin yapılan açıklamanın, sevk gerekçesi olarak gösterilmesine tepki gösteren Adalı, kendisine yöneltilen, Türk futbolunun marka değerini zedelemek iddiasını kesin bir dille reddetti. İşte Adalı'nın paylaşımı: Türk futbolunun marka değerini zedelemek iddiasıyla Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, PFDK, sevk edilmiş bulunuyorum. Öncelikle bilinmelidir ki söz konusu açıklama Türk futbolunun itibarını zedelemek bir yana, tam tersine adaleti, şeffaflığı ve hakkaniyeti savunma amacı taşımaktadır. Beşiktaş camiası, hiçbir zaman kayrılmayı, ayrıcalık tanınmasını veya kollanmayı talep etmemiştir. Bizim tek isteğimiz herkes için adil, eşit ve doğru yönetilen bir futbol düzenidir. İfadelerine yer verildi. Beşiktaş camiasının desteğiyle doğru bildikleri yoldan asla dönmeyeceklerinin altını çizen Serdal Adalı, bu sevk, ne şahsımı ne de Beşiktaş'ı yıldırabilir. Gözdağı niteliğindeki bu kararların, bizi doğruları söylemekten, hakkımızı aramaktan ve Türk futbolunun gerçek itibarını korumaktan alıkoyması mümkün değildir. Türk futbolu gerçek anlamda temizlenecekse, bu ancak ilkelere bağlı duran, hakkını savunan ve adaleti herkes için talep eden duruşlarla mümkündür. Beşiktaş, bu duruşun en güçlü temsilcisidir ve öyle olmaya devam edecektir. Şeklinde görüş belirtti. Beşiktaş Kulübü ve Başkan Serdal Adalı, futbolun itibarını zedelemeye yönelik açıklamaları gerekçesiyle PFDK'ye sevk edilmişti.